Merhaba arkadaşlar, ben Mucize, hadi beni biliyorsunuz. İlk gösterim canıma hoş geldiniz. Yeni bir siparişi. Uzun zamandır bir siparişi yapmıyordum ama etmiyordum. Bugün ne mi sipariş vereceğiz onu da size söyleyeyim. Bugün elimle görmüş olduğunuz üzere, üzere The Pink Editor Energy Drink Ahududu aromalı Red Bull sipariş veriyoruz. Anda bunu sipariş videosu. Anda bunu sipariş edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ne olmayacak bu videoyu öğreneceğiz. Söz verdiğim gibi o video, işte bu video. Bakalım ne olacak göreceğiz. Arıyorum birader. Astı, alo. Ya hocam yine mi sen bela mısın? Ya adımın adı ne? Bir şey söyleyeceğim. on yedi ben senden sipariş veriyorum. Ona göre adam akıllı işini yap, tamam mı? Şimdi hocam e, yeni Red Bull'umuz var. Şuradaki Red Bull var mı sende hocam? Ne kadar onun fiyatı? yüz elli bin. yüz elli bin bu ne hocam? yüz elli bin çok. Sen ne yapıyorsun? yüz elli bin ne demek ya? İşte hocam. İstiyorum da bu kadar pahalı bir şey özel mi ya bu? Çok güzel. Tamam hocam, bekliyorum bekliyorum. Ee, kaç dakika gelir tahminen? otuz altı like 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 otuz altı like. Tamam bekliyorum bekliyorum. Hemen getir hızlı hızlı bekliyorum hadi. Ya koyarak kim gelecek? Yapma birader. Tamam bekliyorum, hadi görüşürüz. Ya ben bu siparişinden ne çektiysem sıkıntı oluyor ya. Yeni ilk gösterim canlıma hoş geldiniz ya. Ya gazla siparişini, ya gazla siparişini final olsun ya. Vallahi final olsun ya. Bu neden böyle? Ya bu gece üstü siparişi anlamı mı oldu birader? Ben hiçbir şey anlayamadım ya. Bu siparişi niye bu kadar çok seviyorsunuz ya? Bekleyeceğiz aga. Sen ve ben bekliyoruz.
Of of. Bu gezi üstlerine sipariş bir sıkıntı oldu ya. Mor kesiyor, kesiyorum bir tane. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Bu bir videolar. Siz de çok istediniz. Ben de yapıyorum. Hadi bakalım bugün olacak. Ne oluyorsun istedim tam gelsin birader ya. Ya ben genişlerine sipariş ettim istedim tam gelmiyor. Hele bu serisinde bir yamuk olsun. Ben bu şeyi bitireceğim abi. Bir de hiç çekmeyeceğim. Ama siz çok seviyorsunuz. Yani devam etmesi için yorumlara abone olun. Aha geldi. Geldi birader, siparişimiz geldi büyük ihtimalle. Lan bu şey değil mi lan? Sen bunu görsem alayım. Artık böyle siparişimizi. Kaç para istiyor? Elini göster o zaman ama otuz altı mı yubi. Dur vereyim şuna. Hayır gıcı hocam. Sayın Önerzik. Sen Önerzik mi? O kim lan? Kanka o kimdi sen gördün mü? Sen gördün mü? Sen gördün mü? Birader o kimdi? Andas başımız geldi. Oğlum bu şeyde kanımız doyacak büyük ihtimalle.
Oğlum bu da lan. Oğlum bu şeyimizde büyük ihtimal karnımız doyacak demiştim. Açıyorum bunu. Lan bu da lan. Oğlum. Bak bu şimdi karnım doyacağına yüzde yüz heyecanlıyım birader. Gelmiş. Gelmiş birader. Oğlum harbiden geldi mi lan yoksa? Pardon bu arada. Gelmiş. İşte burada. Yalnız bunun üzerinden dumanlar geliyor hacı. Ah dudu kokuyor ama bu niye? Ama üzerinden dumanlar geliyor baksana. Bir tadına bakalım. Bu oğlum gelmiyor bu. Lan bu donmuş birader ya. Biraz bekleyelim de bu ısınsın. Isınmıyor birader ya. Öyle. Geldim. Büyüdüm almamız lazım aga. Heh geliyor geliyor. Şu geldiğimde ben böyle bir şey görmedim. Bak bunun tadı çok kötü lan bunu. Lan bu yoldan gel bozulmuş mu birader, bu neler böyle? Ya Allah'ım yarabbim ya, kim siparişi istedi? He? Aa sana siparişi birader. Üf, ya adımız şuna bak birader, millet böyle üstü üstü yapar. Ben bunu mu istedim paso? Bu